Arkadaşlar öncelikle videoya hoş geldiniz. Burada şunu belirtmek istiyorum. Mikrofonumu yakın bir zamanda düzelteceğim. Bu arkadan gelen ses için kusura bakmayın. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca videoda çok fazla küfür var. Eğer ailenizin yanındaysanız rica ediyorum <laughs> izlemeyin. İyi seyirler. Aha Inferno çek kardeşim benim.
Gel. Hadi. Susalım abi. Herkes
Çek çek Baran. Ay para kürekleri.
Sikerim senin ağzını.
Beyler hile. Baran başlıyor musun, başlayayım mı?
Neyi başlıyor mu lan?
Hile hile kesin hile amına.
Ha kanka bir dakika ben gireyim ilk baş ben.
Mına koydum orospu çocuğu.
Ben olmadan olmaz.
Ay.
Bir dakika.
Baran şöyle içten bir küfür etsene be birader.
Adam öldü mü canım?
Kanırta kanırta.
Kanka onu sen edebiliyorsun tek. Aa! God damn bro. God damn bro.
Beyler hile var karşıda, haberiniz olsun.
<laughs> Güzel.
<laughs> Beyler şu karşıdaki XP ile var ya, yeşil olan.
Güzel güzel.
Onu hile diyeceksiniz abiler de. Demedi demeyin. Hayatımdaki en kötü vuruşu yaptım abi. Şimdi beyler biz Eco ile zaten biliyorsunuz nereye gideceğimizi artık.
Orası
Biz B'ye gidiyoruz Eco ile. Siz A gidin.
Kaç saniyem var? Kaç saniyem var?
Kes.
Bir başladı.
Yemin et. Allah çarpsın da Kur'an-ı Kerim üzerine tamam.
Abi ne bağırıyorsun? Ya bir çekil.
Çiğ geliyor bu. Daha kapanmadı bakalım.
E
İnşallah kapanmaz dua et.
Oh! HS yedim. HS yedim.
Oo bana neyseydi. As bayraklar as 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 as.
Hamzacığım biz B dedik iki kişi ama sen
Kanka B'deler o yüzden. Döndüm. Ama onun ben anasını sikeyim ben.
ananın kanırta kanırta diyeyim bunun anasını ben.
yakın var. Site var, site var.
Oh! Orada hacım neredesini göremiyorum. Ne oluyor lan? Oh!
Helal.
Oh! Açmış beyler. Oh!
Kanka eline emeğine sağlık, çok güzeldi bu arada.
Evet iyi vurdun ya.
Bana öğretmenin bir adabı vardır hocam.
Var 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 var.
Bunu bilmeyenler yapamaz yani. Ananı sikeyim, elimi kaldı.
Mid var baya.
B geleme gel. Size hepinize selam olsun.
Dikkatli ol.
Bugün Inferno'nun ayarlarıyla oynayacağım.
Abi.
gitme amına koyayım, gitme.
Apart var.
Geliyorlar. Eco geliyorlar Eco.
Ana ama böyle bir vuruş yok. O akıyı ananın amına sokarım orospu çocuğu.
<laughs> Abi.
Kanka yemin ediyorum çıkmadan yiyorum avradını siktiğimden ya.
Tamam peki.
Verme.
Peki. Smoke arkası.
Uy. Duvar arkası ES. Alkan içinde.
Eco vurdum birini, haberin olsun.
Yavrum benim. Çık tam
Beyler B girdiler ama siz bilirsiniz.
Tamamdır.
Paşam hepsi silah almadım ben.
Adamlar hala amına.
Fili bir silah. Abi lan karınız.
Beyler sağ üstte smoke içinden vuruldum görmüyorsunuz. Niye ben gelmiyorsunuz önceden? Öf, Emirkan Inferno'nun ayarları oynuyor.
Flash.
Çek kardeşim benim.
Aç flash.
Çek çek çek.
Abi adam.
Emirkan. <laughs> Sağda mı? Sağda mı?
Bir oraya bakmadım ama.
Ne?
Bir oraya bakmadım, oradan çıktı adam.
Evet 98. 98.
Kuzu ciğer.
Kuzu ciğer.
<laughs> Ne bakıyorsun yarram?
Bir iki beyler.
Koltuğunda sorun vardı, kilidi yoktu falan onlar.
Bu soğan kokuyor aga. Aga orospunun evladı.
Bir de okul bizim okul yokuş da kanka. Keyifsiz değilim ama keyifli olduğunu söylenemez diyorsun Enis. Ana avradını sikeyim, 13 kaldım, 13 kaldım.
Aman.
Benim beyler ben beyler ben kelepirden ikinci el satılık kollara bakacağım bir.
Konya mama. Neyleri, kollara mı? Ha, anladım.
Kollara kanka aynen. Kelepirden bakacağım abi ikinci el bir şey.
Kanka eğil, mavi eğil şuraya kanka.
Çıtır hasarlı, çıtır hasarlı kol, çıtır hasarlı UMP.
Eko, Eko eğil kanka. Dilerim Enis'cim.
Beyler niye herkes mid geldi abi?
Kanka Enis hiç bağırmadı bana bu arada. Enis az önce HS attım yanlışlıkla.
Çıtır hasarlı kol hadi.
Kanka. Avradını siktiğimin evladı kanka, pencere al.
Ananın amına götünü sikeyim senin orospu çocuğu.
Adam B'yi dolaşmış işsiz herif.
Orospu çocuğu işte kanka. Orospu çocuğu çünkü.
<laughs> Abi. Hiç rushlamıyorum.
Bazıdan bir sana.
Agalar.
Okey yani.
Tamam tamam. Senin Allah konuşma sen.
Tamam.
4-7'sin. Bari iyi bir skorunun sona şey yap beni amına.
Tamam.
Ez. Var mı burada? Varsa anasından mı artık ya?
AP var.
Ananın amına karını sikeyim.
B tarafı AP var.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ya beyler tamam ya. Komiksiniz ama bir susun.
Pardon. Ben gerçekten sinirlendim çok pardon.
Ece bak bende ne var.
Size hepinize selam olsun.
Enis AFK mı herhalde? Şey ses vermiyor bana.
Eco. Çiki çiki çik. Eco
<laughs>
Enis?
konuş lan.
Enis bence tilt oldu.
Eco neye tilt oldu oğlum?
Evet. Enis ve AWP isteme çabaları.
Evet evet. Hani bir şey at diyor adam ama. <laughs> Bıraktı gidiyor adam ama.
Aa bomba düştü, bomba düştü. Gel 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 gel.
Bak Eco Arda'yı övdün, nazar değirdin çocuğa, gördün mü?
B banana, B banana.
Vermedi sana.
Bro gel gel gel, bomba düştü, bomba düştü. Ece. Bekle kanka.
Ne oldu oğlum? Alo, ne oluyor?
Anasını siktim kanka.
Abi valla ben midi erkenden ele geçirdim.
Zaten şey B'den de ben bastırdım kanka.
Giremediler.
Ha almış. Beyler AWP'si var mı? Takas yaparım her şeye. Baran.
Erkek at bakalım. B'ye gidiyor.
Hacım kolum yok şu an, yok istemiyorum.
Giriş attım kanka. Bekle.
Ananı sikeyim seni.
Ya yolunu yordamını ilimini dilimini mantığını pişmini şerefini aklını dengeni beynini gelecini geçmişini sikeyim senin orospu çocuğu.
Kanka ama yardım arkamdaki arkadaş kim acaba? Bakayım. Enis'cim.
Arda sevle istersen.
Arda aynen kanka yeleğin de var. Full teçhizat.
Aug var orada yerde.
Bak al oradan teçhizat al. Aynen onu da sevli.
<laughs> Adam dızlıyor her şeyi amına.
<laughs>
Solunda Arda, solunda.
Geliyor, diğer adam geliyor.
Sol. Kanka çıkma. Kanka çıkma.
Ah Allah'tan düştü.
Helal ha.
Ah lan
Helal helal. Helal.
Oh.
Ölmedin değil mi?
Tamam.
<laughs> Arda'cım iyi misin? <laughs> Arda bir drop be abi. 10.000 param var be abi.
Arda 31'den sonra temsili.
Arda buradayım abi abi.
Durum ağrıyor diye. Bir dakika terledim amına koyayım. Bir de çay içiyordum.
<laughs> Adam çayı böyle içiyor.
Ne ya?
Elini titre titre. Ha iyi. O flash'ı kim attıysa yolunu yordamı... Aa, Arda atmış.
Amına koyayım elinde silah yok. Orospu çocuğu!
Baran site var. Arkadan gelmiş.
A gelmiş.
City gelmiş bir tane.
Amına kodum sizi ya.
Kanka City var bir de. Arkada var.
Oğlum hangisine bakayım?
Bekle bombayı kursunlar.
Lan biliyor.
Anamın amı manı mana.
Sigara bak.
<laughs> Ya kes.
Diyor. Diğer ikisini. Oo.
Bunlar bir
Nereden biliyorsun? Piç kurusu.
Flash attın ya kanka.
Ha flash at.
Ooo, şey ne diyor o?
Doğru tamam doğru.
Kanka.
Beyler tavuğu Zeus'ladım. Akşama aş ederiz.
Senin o molotofu anana sokayım.
Hadi söv söv.
Bir vurdu bu çocuğu!
<laughs>
Bir de ele geçirdiler gene. Bak B. E gene
Beyler
Ben o zaman bir
gitti.
bilgisayar çöktü.
öleyim.
Bilgisayar çöktü. Geliyorum bilgisayar çöktü.
<laughs> Bilgisayar çöktü. Aa mükemmel. Çok güzel. Ya abi.
Kapat kapıyı kapat. E.
Kapanmıyor amına.
E kanka.
Kanka kapanmıyor.
E.
Kapanmıyor bu şey Hamza var ya kapanmıyor.
Hamza nereye gitti? Düştü mü?
Geldi sonra. Bir tane daha, bir tane daha.
Helal. Sakin. Sol.
Şimdi.
Ya ne ah ya geri zekalı AK'yi al diyorum sana.
Kanka önden Emirkan çıktı öldü. Arkasından direkt çıktım ben öldüm. Arkama bakıyorum birader. Enis de şey bekliyor. Arda. Bizi bekliyor.
Arda bekliyor abi. O duvarın oraya geçmiş bekliyor abi.
Ya beyler böyle bir B girişi yok ki amına koyayım.
Adam bak adam.
Oraya molotoflamadan niye giriyoruz be?
Beyler bir şey diyeceğim bak adam.
Oraya molotoflamadan!
Beyler bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir saniye.
Gerizekalı sözüm bölme. B'ye giriyorsunuz bekliyorsunuz. Bekliyor diyorsunuz. Aptal orospular.
Emirkan al.
Çekil çekil.
Senin ananı bir sikerim smoke'tayım bak. Amına kodumun çocuğu bak. Solumda kanka herhalde.
Yol yordam bilmez.
Ya abi.
Kendini kaybetti bir amına. Uçuyor evet.
Hızlı reload yapamıyor beyler.
Abicim ben bu olaydan tamam okey. Ben bu cevaptan sonra ben anasını sikerim buranın abi.
Al abi, birisi AK alsın. Al. Al.
Ben buranın anasını sikerim bu cevaptan sonra kardeşim.
Arda al AK.
B'de B'de beyler. Ya zorlanmayın, A gelin diyorum abi. AWP var diyorsunuz ya.
Kanka bomba o. Bomba.
Kanka adam bayağı numarasını attı bu arada.
Bomba sendeydi.
Sessiz. Şşş.
Bomba düşmüş orada, AWP ile bakıyor adam.
Gençler sessiz, bu el bende. Anasını sikeceğim onu. Buna koyayım, zamanım yok.
Abi.
Aa.
Bu soğan kokuyor aga. Aga, orospunun evladı.
Belliydi ya.
72.